Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen şehide minkumuş şehra felyasumhu ve men kâne merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin ukhar. Yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr. Ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen Nebi sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: İzâ câe Ramazân futihat evvâbul cennet ve gullikat evvâbu cehennem ve sülsiletiş şeyatîn. Sadaka Resulullah fîmâ gâl ev kemâ gâl. Değerli kardeşlerim, değerli dinleyenler, alemlerin Rabbi olan Yüce Rabbimize sonsuz hamd, onun sevgilisi Habibi Kibriyası Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, al ve ashabına salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, ilahi rahmetin, ilahi mağfiretin, ilahi bağışlanmanın sağanak sağanak üzerimize yağmış olduğu üç aylar ikliminin ve üç aylar ikliminin de en güzeli olan on bir ayın sultanı olan Ramazan-ı Şerif ayına erişmiş bulunmaktayız. Rabbim hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Ramazan-ı Şerif ayını mübarek eylesin. Ramazan-ı Şerif ayından en güzel bir biçimde istifade eden kullarından eylesin. Evet, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş olan mübarek bir aya erişmiş bulunmaktayız. Rabbimize hamdolsun. Şair ne güzel söylüyor. Diyor ki, müjde müminler, size ihsan-ı Rahmandır gelen, şanını tazim için bu mah-ı gufrandır gelen.
Aleme rahmetle geldi, hamd ola izzetle geldi, cümle mümin kullarına müjdeyi cennetle geldi. İnşallah cennete erişecek, cemalullah'ı temaşa edecek, güzel ameller işleyebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Evet değerli kardeşlerim, Ramazan ayı on bir ayın sultanı dedik. Neden on bir ayın sultanı? Çünkü diğer aylarda bulunmayan bir takım özellikler, bir takım güzellikler var ki bu özelliğinden dolayı Yüce Rabbimiz Ramazan ayını on bir ayın sultanı kılmış. Dört tane büyük özellik var değerli dinleyenlerim, izleyenlerim, Ramazan ayını on bir ayın sultanı yapan. Birincisi nedir? Kitabımız Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında indirilmeye başlanıyor. İnsanlığı içine düştüğü karanlık ortamdan çıkarıp aydınlığa kavuşturan, zulmetten nura, dalaletten hidayete, cahiliye çağından İslam medeniyetine, asr-ı saadete ulaştıran kitabımız Kur'an-ı Kerim bu ayda indiriliyor. Evet değerli kardeşlerim, sohbetimizin başında da okumuş olduğumuz ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'ân huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân buyuruyor. Bakara suresi yüz seksen beşinci ayet-i kerimesinde Ramazan ayı öyle bir aydır ki o ayda Kur'an insanlara yol göstererek, yol gösterici ve doğruyu yanlıştan ayırıcı olarak indirilmiştir buyruluyor. Evet değerli kardeşlerim, biliyorsunuz sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Mekke'de müşriklerin içerisinde yaşarken kalbi, gönlü onların yapmış olduğu yanlışlara efendim kalbi mutmain olmuyordu, rahatsız oluyordu ve bunun için de zaman zaman atası, dedesi olan Hazreti İbrahim Peygamber'in Haniflik dini üzere Hira Nur mağarasında inzivaya çekiliyor. O cahiliye çağının, karanlıklar çağının, müşrik toplumun yanlışlarını tefekkür ediyor. Toplum nasıl düzelir efendim diye tefekkür, tezekkürde ve Haniflik dini üzere ibadetle, zikirle vaktini geçiriyordu.
İşte böyle bir ortamda, böyle bir zamanda kırk yaşına geldiğinde yine Hira Nur mağarasındayken, inzivadayken Cebrail aleyhisselam geldi malum. Peygamberimize oku, ikra diye hitapta bulundu. Peygamberimiz okuma yazma bilmiyordu. Annesi, babası vefat etmişti. Babası ta dünyaya gelmezden önce vefat etmiş. Annesi de altı yaşında vefat etmiş. Ve o cahiliye çağında insanların çoğunluğu da okuma yazma bilmediğinden dolayı ve Peygamberimize de okuma yazmayı öğretecek ailesinde birisi olmadığından dolayı öğrenememişti. Ben okuma bilmem buyurduğunda Cebrail aleyhisselam Alak suresinin ilk beş ayeti kerimesini İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak, İkra ve rabbukel ekrem, ellezî alleme bil kalem, allemel insâne mâ lem ya'lem ayetlerini Peygamberimize bildiriyor, indiriyordu. İşte değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında ve Ramazan ayının da Kadir gecesinde, yirmi yedinci gecesinde İnna enzelnâhu fî leyletil kadir. Kadir suresindeki ilk ayet-i kerime bu gerçeği bize bildiriyor. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Ramazan ayında ve Ramazan ayı içerisindeki Kadir gecesinde Peygamberimize indirilmeye başlandığını ifade ediyor. Evet değerli dinleyenlerim, kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Ramazan ayında indirilmiş olması, Ramazan ayını kendi başına bile, tek başına bile on bir ayın sultanı yapmaya yetip de artıyor. Neden? Çünkü ta o günden bugüne kadar ve kıyamete kadar bütün insanlığın ihtiyaçlarını görecek olan, giderecek olan kelamların en güzeli Allah kelamı, kitabımız Kur'an-ı Kerim bu ayda mübarek Ramazan-ı Şerif ayında indiriliyor. İşte değerli kardeşlerim, bunun içindir ki Ramazan ayı Kur'an ayıdır ve Ramazan ayında mukabeleler okunur. Kur'an-ı Kerim en azından senede bir sefer baştan sona hatmedilir. Bizler de ilahi mesaj olan Allah kelamını, Kur'an-ı Kerim'i Ramazan ayında okumaya, hatmetmeye, mukabele programlarını gerek televizyonlardan gerekse radyolardan takip ederek Kur'an-ı Kerim'i okumaya gayret gösterelim.
Allah'ın kelamını okumakla yetinmeyelim Ramazan ayında. Allah'ın kelamını, ilahi mesajını anlamaya, tefekkür etmeye gayret gösterelim. Yüce Rabbimiz bize ne gibi ilahi mesajlar veriyor bu kitabında diye düşünelim, kafa yoralım, tefsirlerden, meallerden ve okumuş olduğumuz o hatimlerin manalarını, anlamlarını da öğrenmeye gayret gösterelim. Değerli kardeşlerim, Allah'ın kelamını okuduk, anladık, yeter mi? Yetmez. Üçüncü bir boyutu olarak da ne yapmamız lazım? Okuduğumuz, anladığımız Allah'ın kelamını, Allah'ın emirlerini ve Allah'ın yasaklarını hayatımıza tatbik edelim ki işte o Allah'ın kelamı bizi ne yapsın? Zulmetten aydınlığa, dalaletten nura, hidayete erdirsin. Nasıl ki cahiliye çağında o insanlar diri diri kız kızlarını, kız çocuklarını toprağa gömerlerken ve puttan helve yapıp onlara tapınıp acıktıklarında yerlerken, o insanlar o karanlıktan ne ile çıktı? Asr-ı saadete ne ile erişti? Allah'ın kelamı ile erişti. İşte Kur'an ayında bizler de neye girmemiz lazım? Nasıl bir yaşantı içerisinde olmamız lazım? Allah'ın kelamını okuyacağız, Allah'ın kelamını anlayacağız, Allah'ın kelamını hayatımıza tatbik edeceğiz ki yeniden içinde bulunmuş olduğumuz sıkıntılı durumlardan çıkarak aydınlığa, nura, hidayete ve mutluluk asrına benzer yeni bir yaşantıya erişebilmenin yolu Allah'ın kelamından geçiyor değerli kardeşlerim. Yüce Rabbim Kur'an ayında Allah'ın kelamını okuyan, Allah'ın kelamını anlayan, Allah'ın kelamını hayatına tatbik eden bahtiyar kullarından eylesin. Evet değerli dinleyenlerim, ikinci büyük özellik de Allah'ın kelamı bir beşere indirilecekse bir peygambere ihtiyaç var. Demek ki peygamberimize de peygamberlik vazifesi işte içinde bulunmuş olduğumuz Ramazan-ı Şerif ayında veriliyor değerli kardeşlerim. Üçüncü özellik olarak Bin aydan daha hayırlı olan bir gece olan Kadir Gecesi Ramazan-ı Şerif ayının yirmi yedinci gecesinde. Kadir Suresinde İnna enzelnahu fi leyletil kadir ve ma edrake ma leyletul kadir leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi'nin bin aydan, yani seksen üç yıl dört aydan daha değerli, daha kıymetli olduğunu Yüce Rabbimiz Kadir Suresindeki bu ayetinde bizlere ifade ediyor. Evet, Ümmeti Muhammed'in hayatı altmış yetmiş sene ve geçmiş ümmetler uzun yaşadıklarından dolayı Yüce Rabbimiz bizlere olan rahmeti, bizlere olan merhameti gereğince diğer ümmetlerde olmayan bir geceyi, Kadir Gecesi'ni bize lütfediyor ve o bir gece içinde Kadir Gecesi olmayan efendim bin aydan daha hayırlı seksen üç yıl dört ayda yapabileceğimiz, kazanabileceğimiz ibadetlerin sevabını alabilme bahtiyarlığını bizlere lütfediyor. Yüce Rabbim Kadir Gecesi'ne erişebilmeyi, kadrini kıymetini bilebilmeyi ve bol mükafat alabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Evet, Ramazan ayını on bir ayın sultanı yapan dördüncü büyük özellik olan, misli, dengi, benzeri olmayan bir ibadet olan oruç ibadeti bu ayda, Ramazan ayında farz kılınıyor. Bakara suresindeki ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz Ya eyyühellezîne âmenû kütübe aleykumus siyâmu kemâ kütübe alellezîne min kablikum leallekum tettekûn buyuruyor. Ey iman edenler! Sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı buyuruyor. Evet değerli kardeşlerim, oruç misli, dengi, benzeri olmayan bir ibadet. Hadis-i Kutsi'de şöyle buyuruluyor. Küllü amel ibni Adem'e lehu ille siyam fe innehu li ve ene eczi bihi. Evet, Adem oğlunun her amelinin karşılığı kat kat verilir. Bir hasene yani iyilik on mislinden yedi yüz misline kadar mükafatlandırılır.
İlle siyam. Yalnız oruç müstesna buyuruyor Yüce Rabbimiz. Neden? Orucun mükafatını ben vereceğim diyor. Niye? Çünkü zira kulum yemesini içmesini, nefsani arzularını sırf benim rızamı terk ediyor buyuruyor. Evet değerli kardeşlerim, oruç biliyorsunuz imsak vaktinden iftar vaktine kadar yemekten, içmekten ve nefsani arzulardan uzak durmayı ifade ediyor. Evet, sahura kalkıldığında ve imsak vakti girdiğinde, ezan Allahu Ekber dendiğinde artık yeme içme kesiliyor ve ta ki akşam vaktine kadar, iftar vaktine kadar, yine ezan-ı Muhammedi okununcaya kadar bizler ne yapıyoruz? Yemekten, içmekten ve nefsani arzulardan uzak duruyoruz. Yüce Rabbimiz öyle buyurmuştu. Onun mükafatını ben vereceğim. Zira kulum yemesini, içmesini, nefsani arzularını sırf benim rızamı kazanmak için terk ediyor buyuruyordu. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de bir ayeti kerimede şöyle buyuruluyor. Toprağa atılan bir buğday tanesinden bahsediyor ve o bir buğday tanesinden yedi başak ortaya çıkıyor. Fi külli sümbületin miyetu habbe. Her başakta da yüz dene olduğunu ifade ediyor. yüz çarpı yedi, yedi yüz. İşte Yüce Rabbimiz orucun mükafatını ne kadar olacağını açıklamamışsa, alimlerimiz de diyorlar ki bir günlük orucun karşılığında Allahu Teala Hazretleri ne yapacak? En az yedi yüz gün oruç tutmuş gibi mükafat bahşedecek. İşte bunun içindir ki değerli kardeşlerim, Ramazan ayını gafletle geçirmeyelim. Kur'an ayında Kur'an'a sarılalım. Oruç ayında, oruçların tutulduğu Ramazan ayında bir günlük oruç karşılığında en az yedi yüz gün oruç tutmuş gibi bir mükafat almak istiyorsak Ramazan günlerini oruçla geçirelim. Oruç tutmamak için bahanelere sarılmayalım değerli kardeşlerim. Evet, Ramazan ayı on bir ayın sultanı. Bu dört büyük özellik Ramazan ayını on bir ayın sultanı yapıyor. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri buyuruyorlar ki İzâ Câe Ramazan futihat evvâbül cennet ve gullikat evvâbü cehennem ve sülsiletiş şeyatîn. Ramazan ayı geldiği zaman cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar da zincire vurulur buyuruyor. Evet, bu gerçekten hakiki manada da olmuş olsa bile, mecazi bir mana ifade etmiş olsa bile Ramazan ayı bizim için önemli. Neden? Çünkü Ramazan ayı geldiği zaman kul ne yapar? Gözünü, dilini, ağzını, kulağını, elini, ayağını haramlardan, yanlışlardan efendim uzak tutar. Der ki ben oruçluyum. Oruçlu olduğum için de yalan konuşamam. Ben oruçluyum. Oruçlu olduğum için gözlerimle harama bakamam. Ben oruçluyum. Oruçlu olduğum için kulağımla yanlış, yalan sözler dinleyemem. Ben oruçluyum. Elimi harama uzatamam. Ben oruçluyum. Ayaklarımla yanlış olan günah işlenen yerlere gidemem der. E hal böyle olunca değerli kardeşlerim, kul günah işlemeyince ne olur? Kendisine cennet kapıları ardına kadar açılır. Ve günah işlemeyince cehennem kapıları kapanır ve şeytanın ve nefsinin vesveselerine boyun eğmeyen, şeytanın haram olan, yanlış olan şeyleri yap dediğinde yapmayan bir insan ne yapmış olur? Kendi eliyle o şeytanını zincire vurmuş olur. Evet değerli kardeşlerim, Ramazan ayı günahların, toplumsal efendim bir takım felaketlerin, musibetlerin, kötülüklerin en az işlendiği bir zaman dilimi. Neden? Çünkü işte kul oruçlu olduğu zaman yanlış yapmadığından, günah işlemediğinden, günah işlemek, işlememek için kendini azami olarak kontrol altında tuttuğundan dolayı gerçekleşiyor. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbim Ramazan ayını, on bir ayın sultanını hakkımızda hayırlara vesile kılsın. Ramazan ayında Kur'an'la hemhal olabilmeyi, Kur'an'ın nurlu yolundan yürüyebilmeyi, Kur'an'ın ve orucun şefaatine kıyamette, ahirette erebilmeyi ve bin aydan seksen üç yıl dört aydan daha değerli olan Kadir Gecesi'ni çok iyi idrak edebilmeyi ve Peygamberimize layıkı veçiyle ümmet olabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı vesilesiyle Müftülüğümüz tarafından efendim sosyal medya hesaplarımızda yayınlanmak üzere her gün efendim ayrı bir konu başlığında sizlere hitap edeceğiz hocalarımız tarafından ve müftülüğümüzün web sayfasından ve sosyal medya sayfalarından yayınlanacak. Takip etmenizi sizlerden istirham ediyoruz. Ve yine her akşam Ramazan boyunca Kastamonu F M'de saat on dokuzda iftar programlarımız da yayınlanacak ve bu programı da takip etmenizi sizlerden istirham ediyoruz. Yüce Rabbim on bir ayın sultanını değerlendirebilmeyi nasip eylesin. Evvelinde rahmetine, ortasında mağfiretine, sonunda da cehenneminden azat olarak cennetine ve cennetinde de ziyadesi olan Yüce Rabbimizin cemalullahını temaşa edebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Tutmuş olduğumuz oruçları, kılmış olduğumuz namazlarımızı kabul eylesin. Malum koronavirüs dolayısıyla bu sene camilerimizde efendim teravihler cemaatle kılınmayacak. Evlerinizde efendim mümkün mertebe mesafe kurallarına da dikkat ederek cemaatle, aile fertlerinizle birlikte teravih kılabilmeyi de kılmayı da Rabbim cümlenize nasip eylesin diyor. Rabbim hayırlara vesile kılsın. El Fatiha.